Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhtinas sıradal müstakîm. Sıradal lezîne en'amte aleyhim. Gayri li mağdubi aleyhim ve la dalinim Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadri Ve ma edrake ma leyletil kadri Leyletil kadri hayrun min elfi şehri tenezzelül melâiketü ve ruhu fîhâ bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle'ili fecrim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum a'budun ma a'budun. Ve ene abidun ma abettum ve la entum abidun ma agbudum. Leküm diniküm ve liyedinim. Sadaqallahu lazim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yesifun ve selâmun alel murselin. Velhamdülillâhi rabbil alemin. Kabil min ya ve şu meruz ya ve her hamevcan bi hürmetiyle Fatihah.